Merhaba değerli izleyenler, Milas'tan Bodrum'a gidenlere müjdemiz var. Milas'tan Bodrum'a gidenlerin en büyük sıkıntısı yeni otogarda inmek zorunda kalmaları ve Bodrum'da gidecekleri yerlere aktarmalara gitmek zorunda kalmalarıydı. 3 Haziran'dan itibaren bu sorun sona eriyor. 3 Haziran itibariyle Bodrum'a gidenler ve Bodrum'dan Milas'a gelecek olanlar artık Bodrum'da eski otogardan inip binebilecekler.
Tabii memnun olduk. Biz de rahatlamış oluruz yani. Bizim için ayrı bir...
Çok zor oluyor iki vesait. Çok zor.
Evet. Doğru bir karar. Kabul ediyoruz.
Torba'daki yeni otogar yerine artık 3 Haziran'dan itibaren direkt eski otogara gideceksin.
Çok mantıklı bir şey. İyi olmuş.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bir de o bedavalar kalksa, bir de bedavalar kalksa o 65'likler, değil mi? Daha iyi olur şoförlerimiz için.
3 Haziran itibariyle yeni otogara gideceksiniz ve orada yolcu indirip indireceksiniz. Milas Bodrum arasında neler söylersiniz?
Başta ilk önce sizlere ve Sayın Başkan Ahmet Aras'a çok teşekkür ederiz. Yolcularımız çok mağdurdu. Çok müzdaripti. Yeni garajda kaldığımız için 2-3 tane araba aktarıyorlardı. Ama şu anda çok yani kendilerine bildirdik. Çok memnunlar. Memnun kaldıklarını söylediler.
Gelin bu müjdenin ayrıntılarını sınırlı sorumlu 8 nolu Milas Park Minibüs Kooperatifi Başkanı İsmet Ünlü'den dinleyelim.
Aktarmalı taşımaya son veriyoruz pazartesi günü itibariyle. Eski garajda indirip aynı indirdiğimiz yerden bindireceğiz. Daha önceki olduğu gibi. Burada bugüne kadar mağdur olan, toplu taşımaya kullanan yolcularımızın mağduriyetini gidermek için 3 yıldan beri vermiş olduğumuz mücadelenin semeresini başta Büyükşehir Belediye Başkanım Ahmet Aras, Milas İlçe Belediye Başkanım Fevzi Topuz, Milas Oda Başkanım Nurol Paskal, toplu taşımayı kullanan vatandaşlarımız, diğer minibüsçü esnaf arkadaşlarımızın sesini duyup bu eziyete son veren Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne, kooperatif adına, yolcularım adına, diğer esnaf arkadaşlar adına hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunar, kolaylıklar dilerim. Hayırlısı olsun.
Vallahi yolcularımız zaten mağdur oluyordu bu konuda. Şikayetler geliyordu. Yani emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yani biz de memnunuz yani bu işlerden.